Merhaba arkadaşlar, Ömer Hocayla Türkçe dersine hoş geldiniz. Bu dersimizde cümlede anlam konusunu anlatmaya devam ediyoruz. Daha önce iki video yayınlamıştık. Bunda da anlamlarına göre cümleleri işleyeceğiz. Arkadaşlar, birincisi hayıflanma bildiren cümle. Hayıflanma arkadaşlar, bir kişinin herhangi bir olaydan dolayı, bakın herhangi bir olaydan dolayı ya da yapmadığı bir şeyden dolayı duyduğu üzüntüyü ifade eden cümlelerdir. Konferansta anlatılanlar not almalıydım. Bakın not almamış, bu eylemi gerçekleştirmediği için de üzülüyor. Ya da zavallı kadıncağız soğukta üşümüş dediğimde onun bu durumuna üzüldüğümü ifade ediyorum. Arkadaşlar, hayıflanma cümleleriyle pişmanlık cümleleri zaman zaman karıştırılıyor. O yüzden pişmanlığa da hemen arkasından bakmamız gerekiyor. Pişmanlık ise arkadaşlar yapılan bir hata ya da davranıştan dolayı duyulan üzüntüyü anlatır. Hayıflanmada yapmadığımız şeyden dolayı üzülüyorduk. Pişmanlıkta ise yaptığımız bir şeyden dolayı üzülüyoruz. Keşke onunla bu kadar ağır konuşmasaydım. Bakın ağır konuşma eylemini gerçekleştirmiş. Bu yüzden de pişmanlık duyuyor. Ya da arabayı bu kadar hızlı kullanmamalıydım. Hızlı kullandığı için başına bir takım sıkıntılar gelmiş. Bu da e, bu, bu, bu davranışından dolayı da pişmanlığını, yani üzüntüsünü ifade eden cümle arkadaşlar. Bir diğeri yakınma cümlesi. Kişinin başkasının herhangi bir tutum ya da davranışından dolayı duyduğu rahatsızlığı ifade eder. Yakınmak biraz da şikayetçi olmaktır. Yani böyle dilekçelere, resmi kurumlara şikayetçi olmak değil de bir kişinin davranışından dolayı başka biriye, başka birine duyduğu rahatsızlığı ifade etmektir. Nerede nasıl davranacağını bir türlü öğrenemedi. Mesela bir anne çocuğu hakkında bu şekilde yakınabilir, değil mi? Ya da yazarın sadece popüler kültür, kültürün etkisinde kalarak eserler vermesine kızıyorum doğrusu. Yazarın bu davranışına, bu davranışından dolayı rahatsız olduğunu ifade ediyor. Bu tür cümleler yakınma cümleleri. Sitem ise arkadaşlar bir kimsenin kendisine yapılan bir davranıştan dolayı üzüntüsünü ya da kırgınlığını dile getirdiği cümleler. Burada diyelim ki doğum günü partisi yapılmış. Herkes çağrılmış, siz çağrılmamışsınız. Arkadaşınızı Arkadaşınızı görünce ne diyorsunuz ona? Doğum günü partisi yapmışsın da haberimiz olmamış. Bakın burada sitem etmiş, değil mi? Ya da üzerinde bu kadar emeğim var, İnsan bir arayıp sormaz mı? Hayırsız gibi bir ifade kullandığımızda işte o kişiyi seviyoruz, ondan bir takım beklentilerimiz var. Fakat o beklediğimiz şekilde davranmıyor, beklemediğimiz bir şekilde davranıyor. Biz de buna kırılıyoruz ve kırıldığımızı arkadaşımıza veya o kişiye ifade ediyoruz.
Bir diğeri tahmin cümlesi arkadaşlar. Tahmin, e, tecrübe ya da sezgilere dayanarak olacakları önceden kestirebilme anlamı taşıyan cümlelerdir. Şimdi öğretmen çoktan derse başlamıştır dediğimde öğretmenin derse başladığını nereden anlıyorum? Tecrübemden ya da sezgilerimden ya da zamandan anlıyorum değil mi? Annem meraktan çatlar şimdi. Ben ne zaman geç kalsam ya da ne zaman onu aramasam annem meraklanıyor. Bu tecrübeme dayanarak annemin şu anda meraklanmış olduğu anlamını çıkarabiliyorum değil mi arkadaşlar? Bir diğeri olasılık cümlesi ya da ihtimal cümlesi. Gerçekleşmesi kesin olmayan bir olayın ya da durumun ortaya çıkmasının beklendiğini ifade eden cümleler. Yarın size oturmaya gelebiliriz. Bakın burada bir kesinlik yok. Değil mi? Ne var? Bir olayın ortaya çıkma ihtimali var. Gelebiliriz de gelmeyebiliriz de. Ya da İstiklal Marşı'nda geçen kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın dediğimizde burada yine bir ihtimal anlamı var. Arkadaşlar tahmin cümlelerinde kesinlik söz konusuyken mesela annem bizi merak etmiş olmalı dediğimde değil mi? Burada bir kesinlik var iken ihtimal cümlelerinde olasılık anlamı vardır. Yani ihtimal söz konusudur. Bu ikisi birbirine zaman zaman karıştırılabiliyor arkadaşlar. Bir diğeri varsayım cümleleri arkadaşlar. Varsayım gerçekleşmemiş bir durumu ya da olayı gerçekleşmiş gibi kabul eden cümlelerdir. Bu cümlelerde farz edelim, diyelim ki, tut ki, kabul edelim ki, düşünelim ki gibi ifadeler geçer arkadaşlar. Diyelim ki istediğim bölümü kazandın, ne hissedersin? Bakın ben sınava girmedim, sınavı kazanmadım, böyle bir şey gerçekleşmedi ama gerçekleşmiş gibi ifade ediyor değil mi? Diyelim ki istediğin bölümü kazandın, ne hissedersin? Ya da yarınki toplantının ertelendiğini düşün bir, değil mi? Ha, toplantı olmamış, yarın olmamış ama gerçekleşmiş gibi ifade edilmiş. Tut ki karnım acıktı, anneme küstüm değil mi? Ahmet Kaya'nın şarkısında geçen. Burada da yine varsayım anlamı var cümlede. Bakın burada işte diyelim ki ya da tut ki gibi ifadeler varsayım anlamını cümleye kazandırıyor arkadaşlar. Bir diğeri değerlendirme cümlesi. Değerlendirme arkadaşlar bir yapıt ya da sanatçı hakkında öznel ya da nesnel görüş bildirmektir. Tamam mı? Öznel değerlendirme aynı zamanda bir eleştiridir. Nesnel değerlendirme eleştiri değil, sadece değerlendirmedir. Usta şairin şiirlerinin yer aldığı son eserinde okuyucuyu cezbeden bir söyleyiş göze çarpıyor. Bakın burada e, eserin, şairin şiirleriyle ilgili, kitabıyla ilgili bir değerlendirme yapılmış. Bu öznel bir değerlendirme olduğu için aynı zamanda bir eleştiridir değil mi arkadaşlar? Ya da bu yazarımız hikayelerindeki kahramanları genellikle kırsalda yaşayan insanlar arasından seçiyor. Burada da nesnel bir değerlendirme yapılmış. Değerlendirme anlamı taşıyan bir cümle buradaki.
Bir diğer cümlemiz arkadaşlar küçümseme cümleleri. Küçümseme arkadaşlar bir olay, kişi ya da bir duruma değer vermeme, onu küçük görme, onu hafife alma anlamı taşıyan cümlelerdir. Siz gençlerin ifadesiyle bu eziklemedir. Değil mi? Ezikleme diyorsunuz siz buna. Sen kim? Bu sınavı kazanmak kim? Değil mi? Burada küçük görüyor değil mi? Bu ifadeyi kullanan kişi. O okuyup da adam olacakmış. Değil mi? Onu hafife alıyor onun çalışmalarını. O yüzden burada küçümseme anlamı var. Arkadaşlar küçümseme genellikle azımsamayla karıştırılıyor. Azımsama arkadaşlar sayılabilen ya da ölçülebilen bir şeyin miktarca az bulunmasıdır. Yetersiz görülmesidir. Bu kadar parayla yola gidilmez ki. Bakın burada parayı az buluyor verilen kişi. Ya da ben bu kadarcık ücretle çalışamam. Burada verilen ücreti az buluyor, azımsıyor. Bu yüzden azımsamayla küçümsemeyi birbiriyle karıştırmayalım. Çünkü azımsamada sayılabilen ya da ölçülebilen bir şey vardır, bir miktar vardır. Küçümseme ise eziklemedir sizin tabirinizle. Eleştiri cümlesi arkadaşlar herhangi bir konuda olumlu ya da olumsuz görüş bildirmektir. Şimdi öğrenciler arasında şöyle bir e, ön yargı var. Eleştiri deyince hemen olumsuz bir şey olacak. Hayır, olumlu eleştiriler de yapılabilir. Yazar romanında kahramanları konuştururken gösterdiği başarıyı betimlemelerinde gösteremiyor. Bakın yazarın romanındaki kahramanları konuştururken başarı bul, başarılı bulmuş yazarı ama betimlemelerinde başarısız bulmuş. Yani hem olumlu hem de olumsuz görüş burada var. Sanatçı eserindeki yakaladığı ritimle kulaklarda kalıcı bir tırnak bırakmayı başarmış. Bakın tamamen sanatçının eseriyle ilgili olumlu bir eleştiri söz konusu. Yani eleştiri deyince hemen aklınıza e, olumsuz bir şey gelmesin. Bir diğeri ise arkadaşlar öz eleştiridir. Öz eleştiri kişinin kendi kendini eleştirmesidir. Yani kendine yönelik bir yargıda bulunmasıdır. Zamanı daha verimli değerlendirseydim sınavı kazanırdım, değil mi? Sınava girmiş, sınavı kazanamamış. Yaptığı davranışı daha sonra değerlendiriyor ve kendi kendini suçlu buluyor arkadaşlar. Öneri ya da teklif cümleleri bir sorunu çözmek ya da bir konuda daha iyiye ulaşmak için görüşlerin ifade edildiği cümlelerdir. Daha sade bir dil kullanmanız okur kitlenizin artmasını sağlayacaktır. Bakın yazara bir teklifte bulunuyor. Sizin diliniz ağırdır diyor. Daha sade bir dil kullanırsanız okur kitleniz artar. Daha çok insan sizin eserlerinizi okur diye teklif götürüyor. Ya da çevrendeki insanlar tarafından sevilmek istiyorsan dilini tutmayı öğrenmelisin. Dilini tutmadığın için çevrendeki insanlar senden uzaklaşıyor. Çevrende daha çok insan olmasını istiyorsan dilini tutmayı öğreneceksin. Bu şekilde bir teklifte bulunuyor karşıdaki kişiyi arkadaşlar.
Bir diğeri ön yargı ya da peşin hüküm cümleleri. Bir kişi ya da durumla ilgili çeşitli sebeplere dayanarak, bakın bir gerekçeye dayanarak önceden edinilmiş olumlu ya da olumsuz kanaattir arkadaşlar. Yarınki toplantıyı kaçıracağını adım gibi biliyorum. Bakın burada sen daha önce de birçok toplantıyı kaçırdın. Ben e, buna dayanarak yarınki toplantıyı da kaçıracağını biliyorum diye bir ön yargıda bulunmuş değil mi? Peşin bir hüküm vermiş onunla ilgili. Bazen olumlu da olabiliyor. Yazarın son kitabı çok satanlar listesinde yer alacak dediğimde bakın burada olumlu bir ön yargı var. Yazarın kitabıyla ilgili e, yayımlanmadan önce değil mi? Onun çok satanlar listesinde yer alacağına dair bir ön yargı veya peşin hüküm var. Çünkü yazarın daha önceki eserleri de çok satanlar listesinde yer almıştır büyük ihtimalle arkadaşlar. Bir diğeri tasarı cümlesi. Arkadaşlar tasarı deyince aklınıza gelecek olan şey plan ya da projedir. Yani bir konuyla ilgili ileri dönük yapılma, yapılması düşünülen planlar ya da projeler, bunların ifade edildiği cümleler tasarı cümleleridir. Son şiir kitabımı yayımladıktan sonra roman dalında eserler kalem almayı düşünüyorum. Bakın bunu söyleyen, bunu ifade eden kişinin bir planı var değil mi? Ne yapacak? Önce bir şiir kitabı yayımlayacak, daha sonra da bir roman yazacak değil mi? Bu sorunun altından da başarıyla kalkmayı planlıyoruz. Zaten burada plan ifadesi geçmiş. Bu bir tasarıdır arkadaşlar. Bir diğeri kararsızlık bildiren cümle. Herhangi bir konuda karar verememe durumu, yani iki arada bir derede kalma durumunu ifade eden cümleler. Acaba yarın okula mı gitsem yoksa arkadaşlarımla pikniğe mi? Ne düşünüyorsun? Pikniğe git değil mi? Okulun ne gereği var diye düşünebilirsiniz ama siz yine de okulunuza devam edin. Ders çalışmaya bu akşam mı başlasam, yarın sabah mı karar veremedim bir türlü, değil mi? Ders çalışmaya hangi zaman başlayacağına karar verememiş. Ben olsam işte gelecek hafta başlamayı planlardım. Ne acele ediyorsun değil mi? Diye bir şaka da yapalım. Arkadaşlar anlatacaklarımız bu kadardı. Size bir sorum var. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde olumsuz bir eleştiri vardır? A. Ortaya koyduğu eserle insanları etkilemeyi başardı. B. Yarınki sınavda hangi dersten başlayacağıma karar veremedim bir türlü. C. Kitapta kullanılan dil insanın kitaba ısınmasını zorlaştırıyor. D. Romanda seçtiği konu ilgi çekici bir üslupla ele alınmış. E. Bugünkü toplantıda sunduğum teklifi geri almak istiyorum. Cevaplarınızı videomuzun altına yorum olarak atabilirsiniz. Ayrıca sosyal medya hesaplarından bizi takip etmeyi, videomuzu beğenmeyi, yeni videolar için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.